Evet, doksan Artı Net'ten herkese mutlu akşamlar. Ee, Geleceğimiz Futbol programıyla karşınızdayız. Çaykur, Çaykur Rizespor'un e, altyapı sorumlusu Sayın Serkan KARAVİN. Serkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Levent Bey. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, e, şükür. E, sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Dilerseniz hemen başlayalım.
Tabii ki.
E, altyapıdan biraz bahsedelim isterseniz. E, göreve ne zaman geldiniz Serkan Bey?
Görevi altyapıda bu benim e, üçüncü senem. E, malum bir talihsiz sezon yaşadığımız sene, küme düştüğümüz yıl. E, Baş, Başkanımız Hasan Kemal Yardımcı davetiyle e, yönetim kuruluna seçildim. Orada da zaten e, geliş amacımız e, altyapı e, projesiydi. Altyapı projesi kapsamında e, altyapı sorumluluğu devredildi bize. Üç yıl içerisinde çok güzel çalışmalar yaptık. İsterseniz biraz onlardan bahsedelim. Hatta Türkiye'de de e, birçok e, anlamda da bu örnek olduğunu düşündüğümüz projeler var.
Tabii.
E, birincisi geldiğimizde yörenin e, eksiklerini çok iyi biliyorduk, analiz ettik. E, bir şekilde onları toplu bir hale getirip eksiklerimizi görme şansımız oldu. Tesis eksiğimiz vardı. E, başkanımız ve yönetim kurulumuzla beraber şu anda Karadeniz'de bulunmayacak bir tesise sahip olacağız. Eylül ayında, Ekim ayında inşallah. Bu süreç biraz gecikti. Belki sene sonunu sarkabilir. yedi bin metrekare bir kapalı, konaklamalı, yüz elli çocuğumuzun konaklayabileceği bir tesisimiz bitmek üzere. Karadeniz'de de sayılı tesislerden bir tanesi, Türkiye'de de sayılı tesislerden bir tanesi olacak. Bu anlamda da işte hocalarımızla bazı değişikliklere gittik. Çocuk, yani öğrenci sayımız, futbolcu sayımız, sporcu sayımız düşüktü. Toplamda on dört yaş altı yetmiş oyuncumuz vardı. Şimdi bu havuzu genişletip yüz elli bandına doğru getirdik. on yaş aralığına hizmet verebiliyorduk çocuk e, spor anlamında. Bunu da e, yedi yaş seviyelerine kadar çeken kulüplerden, nadir kulüplerden bir tanesiyiz. Şimdi bu bununla beraber e, üst gruplarda da yetenekli olan çocuklarımızı tespit etmeye çalıştık. E, maçlar izlemeye başladık. Civar illeri, bölgeleri takip etmeye başladık. Onları da Bünyemize kazandırdık ama e, takdir edersiniz ki e, konaklatacak veya e, onları ağırlayabilecek, onlara farklı eğitimler verebilecek tesisiniz olmadığında bunu çok başarılı kılamıyorsunuz. Tesisimizi de inşallah tamamladığımızda bunu da bir nebze e, en büyük eksikliğimizi e, çözmüş olacağız. Bununla beraber hemen yine altyapıda e, Rize'de genel anlamda şöyle bir algı var. İşte dört büyük kulüpler, e, yöresinin takımı tutan çocuklarımız yoktu. Bunlarla alakalı belki sizler de sosyal medyalardan takip etmişsinizdir. otuz bin forma dağıttık. Yaklaşık bir buçuk yıl içerisinde. Şehrimizdeki bütün hemen hemen e, ilçeler, köyler olmakla beraber civar illerden, şehirlerden de yaklaşık yetmiş altı tane ilimize de forma göndererek bu kampanyayı teşvik etmeye çalıştık. Bununla beraber anne baba çocuk işbirliği yaparak altyapılarda hafta sonlarını, cumartesi pazar günlerini çocuklarımızla beraber tesislerimizde değerlendirmeye başladık. Biz her gittiğimiz okullarda yetenekli çocukları beden eğitimi öğretmenleriyle işbirliği içerisinde olup milli eğitimle protokol imzalamıştık. Onları tespit edip tesislerimize davet ettik. Elemelerden geçtiler ve bu elemeler sonucunda da çocuklarımız şu anda bizim bünyemizde duruyorlar. on bine yakın da çocuğumuzu yetenekli olsunlar olmasınlar tesislerimizin içine soktuk. Hani bir nevi altyapıyı biz hem velilere hem çocuklarımıza bir kere alıştırmak istedik. Futbolun ne olduğunu, yani bizler küçüklüğümüzde çok iyi bilirdik. Kulüplerden içeri girmek çok zordu. Orası tamamen ayrı bir dünya gibi görünürdü. Biz bu algıyı kırmak istedik. Okulların e, velilerle işbirliği içerisinde girip işte öğretmenlerimizle beraber çocukların durumlarını takip etmeye başladık. Hocalarımızla bu işbirliği içerisine girdik. Birçok projemiz var bunlarla alakalı. İnşallah akışta da bahsederim ben sizlere. Dediğim gibi güzel bir çalışma yürütüyoruz. Şimdiki başkanımız Hasan Kartal ve yönetici arkadaşlarımız da bu konuda çok titiziz. Altyapıya çok önem veren, sözde önem veren bir kulüp olmak istemiyoruz. Bunu fiiliyata dökmek istiyoruz. Onun için çalışmalarımız devam ediyor şu anda Levent Bey.
Serkan Bey, e, Rize'ye geldiğinizde nasıl bir sistemle karşılaştınız? Ondan biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi göreve geldiğimizde şöyle, sistem tamamen e, günübirlik dönen bir sistemdi. Planlı projeli bir sistem değildi. Biz ilk önce bir plan uygulamaya başladık. Bunu ilk etapta ilk beş yıl olarak e, düşündük ve sonra da on yıl olarak yaymaya başladık. Tabii ki yöneticiyiz bizler. Buralarda e, süreler, e, uzun süreler olmuyor ama biz öyle bir temel yapı oluşturmaya başladık ki bir kere hafızamız yok. Hangi oyuncu nerede, ne yapıyor, işte hangi veli e, öğrenci işbirliğini yürütmüşüz. Yapmış olduğumuz toplantıları kayıt altına almaya başladık. Oyuncularımızı kayıt altına almaya başladık. Bir nevi havuz oluşturmaya çalıştık Levent Bey. Bununla beraber eksiklerimizi daha net görme şansımız oldu. Bundan sonraki süreçte de bizden sonra gelecek yönetici arkadaşlarımızın da bunları daha rahat takip edebilme adına bir bilgi havuzu oluşturduk. E, eksiklerimizi gördük. E, bir kere en basit örneği Karadeniz'in yapısı itibariyle stadyum eksiğimiz var. Tesislerde çocuklarımız bir statta yaklaşık üç dört takım e, idman yapmaya çalışıyorlar. İşte geldiğimiz saatler, okul çıkışları çocukların buna pek uygun olmadığı saatler. Aç geliyorlar, e, yemek yememiş geliyorlar. E, veliler bu anlamda bilinçlendirmeye çalıştık ama dediğim gibi tesisimiz bittiğinde bir adım daha öne geçeceğiz bu anlamda. İnşallah onu da e, bir sonraki programlarda sizler buraya geldiğinizde de ben sizleri ağırlamaktan memnuniyet duyarım. E, yerinde görmenizi de tavsiye ederim. Güzel bir iyi niyet çalışması var, her şeyden önemlisi. Bir de futbolda <clears throat> e, sizler de işin içindesiniz. Çok ciddi bir yabancı e, rezervi var.
Evet.
Bu dönem içerisinde altyapıya önem vermekten ziyade bence üstten gelebilecek bir yapıyla beraber altyapıya entegre edilmesi lazım. E, bence buna daha büyük bir sonuç elde edeceğimizi düşünüyorum. Şu anki sistem bence çocuklarımıza oynayacak alan bırakmıyor. Yani Süper Lig'de olsun, Türkiye e, T F F'de olsun çok ciddi anlamda e, boşluklar yok ve bizim oyuncularımız kendilerini sergileyebilecekleri bir duruma sahip değiller. Rezerv Lig gündemde. Bizim de çok önemsediğimiz bir lig. İşte üçüncü ligden başlama gibi bir projemiz.
Evet.
Öyle olursa inşallah vallahi çocuklarımız oynasın, bizim çocuklarımız kazansın, bizim çocuklarımız bu ülkeyi temsil etsin, bizim çocuklarımız bizim formalarımızı terletsin derdindeyiz. Yabancıya karşı değiliz ama bir sınırlamalı olmalı, bir sınırı olmalı bu işin diye düşünüyorum Levent Bey.
Şimdi e, Rizespor'un altyapısının hedefleriyle ilgili neler söylemek istersiniz? Rizespor'un altyapısının nasıl bir hedefi var? Şu an büyük ihtimalle iz, izleyen birçok futbolcu kardeşimiz de vardır.
Şimdi dediğim gibi göreve gel...
Onlara buradan vereceğiniz mesajlar çok önemli tabii.
Evet. Tabii tabii. Şimdi bir kere e, Rizespor'un hedefi ne? Dediğim gibi biz bunu kısa vadeli hedef olarak beş yıl, uzun vadeli hedef olarak on yıla yaydık. Hedefimiz şu, ilk önce e, Türkiye'deki yapıyla beraber. Çünkü biz ne kadar uğraşırsak uğraşalım sistem e, belli bir düzeyde yürüyor. Burada da bizim ne kadar emek vermemizden ziyade işbirliği içerisinde yürütmemiz gereken bir aslında misyon ve vizyon var burada. Bizim hedefimiz A takımdaki e, oyuncularımızı aşağıdan forse edebilmek. Yani e, bir değil, iki değil, üç değil. Takımın aslında dinamiklerini bizim çocuklarımızdan kurmalıyız. Ben bizim çocuklarımızı kastederken sadece Rize'nin evlatlarından bahsetmiyorum. Yani Türk milli oyuncusu gibi, Türkiye Türk milli takımına verebileceğimiz oyunculardan bahsediyorum. En büyük hedefimiz, yani şöyle söylemek istiyorum. Biz keyif alarak, futboldan keyif alarak yöneticiler olsun, işte taraftarlarımız olsun, e, oyuncularımız olsun, keyif alanı bir altyapı oluşturmak, hocalarımızın, oyuncularımızın huzurlu bir altyapıya sahip olmasını istiyoruz. Eksiksiz bir altyapıya sahip olmasını istiyoruz. İkincisi de e, teknik anlamda, yani bizler bazı metotları kendi illerimize, kendi yörelerimize göre uydurmaya çalışıyoruz. Bence futbolun dili bir. Bunu farklı argümanları da bir araya getirerek yabancı ülkelerden de çünkü sentezlemeler yapıyoruz. Buradaki hedefimiz üst takıma, e, Rizespor olarak önceliğimiz e, il bazında olarak bizim kendi takımımıza futbolcular yetiştirmek, sonra ülke futboluna hayırlı futbolcular yetiştirmek istiyoruz. Ama bunu yaparken teknik olarak futbolcular yetiştirirken ahlaki olarak da bizim en çok önem verdiğimiz e, yapının da aslında bu, bu taş üzerine kurulmasını istediğimiz bir düzen. Yani karakterli oyuncular yetiştirmek istiyoruz Levent Bey.
Ya biz dinleyen arkadaşlarım oluyor. Bunlar e, bazen dönem dönem kırılmalar yaşıyorlar arkadaşlarımız. Özellikle U yirmi birin kalkması e, birçok arkadaşımızı mağdur etti. Bizlerin mağdur olmasına sebep oldu. O arkadaşlarımızı da buradan çok üzülerek söylüyorum ki gerçekten bir jenerasyon neredeyse heba oldu. Çünkü oynatacağımız alanlar kalmadı, sınırlandırıldı. Ümitlerini kaybetmemelerini bizler Ünal hocamızla beraber de yeni bir yapı kurmaya çalışıyoruz. Onun da bu konuda çok hassas olduğunu biliyoruz. İnşallah bizler e, bir gün sahaya giren oyuncuların, oyuncu değiştirdiklerimizde de oyuncu içerisinde olduklarımızda üç beş oyuncumuzu e, içeride tutabilirsek biz bunu başarılı kılmış olacağız. Milli takım oyuncu verdiğimizde başarılı kılmış olacağız. Şu an daha yolun başındayız Levent Bey.
Serkan Bey, ben pardon.
Serkan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burak Bey. Teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar diliyorum. Rize'ye selamlar olsun buradan.
Hepimize.
Birkaç kez gelme imkanım olmuştu.
Aleyküm selam. Bizler de
Çok sevinmiştim, çok beğenmiştim şehri açıkçası. Kulüp tesislerinden bahsettiniz.
çok memnun olduk.
Ee, ben gelmeyen arkadaşlar e, adına söyleyeyim.
Evet.
Harika bir Çaykur Rizespor tesisleri var. Öncelikle bunu bilmeleri gerekiyor. İnanılmaz bir yapılanması var. Bizzat gidip çıplak gözle iki üç kez gözlemleme fırsatım oldu. Mutlaka ama mutlaka her altyapı oyuncusunun gitmesi gereken tesislerden birisi olarak gö- görüyorum ben. En önemli detay, ben şuna dikkat etmiştim. Ee, A takımın ve altyapının antrenman yaptığı tesisler aynı nokta, sahalar yan yana. En çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi e, kupa maçı için antrenman yapan A takım oyuncularının altyapı maçını takip ettiğini gördüm. Altyapı oyuncularıyla hiç arada güvenlik olmadan vesaire bir şey olmadan sohbet ettiğini, e, onlara fikirler verdiğini gördüm. İnanılmaz beğenmiştim açıkçası. Bu anlamda açıkçası tebrik etmek istiyorum. Müthiş bir planlama, müthiş bir fikir.
Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Burak Bey.
Çok güzel olmuş. E, Rizespor'un bazı dikkat çeken altyapı detayları açıkçası e, ben sizden de duymak istiyorum. E, Türkiye'de hep altyapı sistemiyle alakalı e, istikrarlardan bahsediliyor. Sözde olarak ama işlev olarak çok farklı durumlar oluyor. Ama e, Çaykur Rizespor'un altyapısına baktığımda uzun süredir e, var olan bir teknik ekip, kulüp içerisinde bazıları yetişmiş. Örneğin e, gençlik gelişim sorumlusu Ömer Hocam, Ömer Tornacı Hocam yirmi yıldır kulübün içerisinde görev yapıyor.
Ömer. Evet. Evet.
iki bin yılından beri.
Evet.
sekiz yıldır e, aktif olarak bu görevi e, yapıyor. U on dokuz teknik sorumlumuz Muharrem Hocam iki yıldır e, orada.
Evet.
Dikkat ettiğimde Hakan Tüfekçi Hocam beş yıldır e, U on beş teknik sorumluluğu ve farklı görevlerde bulunmuş.
Evet. Evet.
Altyapıda Çaykur Rizespor antrenör ekibi olarak çok istikrarlı. Siz, e, sizinle beraber oluşmuş bu. Göreve geldikten sonra harika bir ekip oluşturmuşsunuz. Ben bu bağlamda Türk kulüplerine veya e, izleyicilere altyapıda antrenör istikrarını nasıl sağladığınızı açıkçası anlatmanızı sizden rica ediyorum.
Şimdi Burak Bey çok teşekkür ediyorum. İlk önce tesislerimiz hakkında söylediğiniz, şehrimiz hakkında söylediklerimiz tabii bizleri mutlu etti, onur etti.
Hakikaten herkesi bekliyoruz. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Rize bir e, çay şehri. E, sıcaklığıyla bilinen bir şehir. E, bizler her zaman bir çayımız var. Çayımızı içmeye bekliyoruz herkesi. Davet ediyoruz. Yemeğimiz var, sohbetimiz var. Biz tesislerimizde bu anlamda büyük bir şans içerisindeyiz. Ama altyapı tesisimiz bittiğinde zaten artık zirve yapmış bir, e, tesisleşme anlamında zirve yapmış bir kulüp olacağız bu anlamda. E, diğer türlü de altyapıda istikrar hakikaten çok önemli. Şimdi bizler e, eskiden oyunculuk yapmış, futbolculuk yapıp kulübümüze hizmet etmiş çok değerli hocalarımız var. Keşke imkanımız olsa hepsini bu sistemin içerisine entegre edebilsek. Ama bizler şu hassasiyette bulunduk. yirmi yıllık, yirmi beş yıllık görev yapan hocalarımız var. Sizler çok güzel analiz etmişsiniz. Bu bilgileri e, aldığınız için de teşekkür ediyorum. Çalıştığınız için de. Biz burada şunu hedefliyoruz. Çok genç hocalarımız da var. Tecrübeli hocalarımız da var. Üst gruplara tecrübeli hocalarımızı yerleştirip alt gruplarda da e, genç hocalarımızla beraber biz bir yandan hem oyuncu geliştirirken alttan da hocalarımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Onlarla beraber de yukarıya hoca vermeye çalışıyoruz. İşte akademi liglerinde, başladığı liglerde şu an altyapıdan biz göreve geldikten sonra bir tane hocamızı yukarıya vermiş olduk. Hakan hocamız var, Hakan Turanlı hocamız var. Hakan Tüfekçi hocamız eskiden beri orada. Muharrem hocamız tecrübeli. Yani biz aslında öyle bir sistem kurmalıyız ki Burak Bey, siz çok güzel bahsettiniz. Hani sözde kalmaması adına bahsediyorum. Sistem ne olursa olsun, yönetici ne olursa olsun, ne, kim gelirse yerine gelsin. Ama eğer bir düzen kurduğunuzda bu düzeni devam ettirebiliyorsanız işte sistemin aslında sürdürülebilir olması bu anlamda devreye giriyor. Bizler samimiyiz. Ee, en güzel aslında bahsettiğiniz neden istikrar olmalı, neden bu samimiyet olmalı? Şimdi çocuklarımız işte A takım oyuncularından ayrı olup işte antrenörleri göremeseler biz bu keyifleri onlara yaşatamayız. Onların hayali o zaten. Ve biz iç içe entegreyiz. Çok keyifli bir ortamımız var. Açıkçası e, başkanımızla, yönetimimizle, oyuncularımızla çok karakterli bir oyuncu yapımız da var. Onlar da onlarla keyif alıyorlar. Bizler de mesela A takıma çok oyuncu verdik bizim dönemimizde. Yaklaşık e, biz geçen yine bir e, sohbet esnasında da bunu zikrettik. üç yıl içerisinde otuza yakın oyuncu alt A takıma, idmanlarımıza ve kamplara gönderdik. İsimler farklı değişikliklerle beraber. Çocuklar bizim için tecrübe oluyorlar. Yani bunlar için de bir avantaj, bizler için de bir avantaj. Ve heyecanlanıyoruz. Hani kendi filizinizden, kendi tek tarlanızdan, bahçenizden bir mahsul almak çok başka bir duygu. Şu anda da idmandaydım. Yine bizim üç evladımız, dört hatta kalecimizle beraber dört evladımız şu an idmanlarda abileriyle beraber idmanlar yaptılar. Biz bunlardan mutlu oluyoruz. Ama istikrarı kastederken hoca istikrarından ziyade bence fikir istikrarı. Yani aynı dili konuşmak lazım ve bu istikrarı devam ettirmek lazım, sürdürmek lazım. Çünkü gelen her yeni sistemi bozuyor. Aslında belki o sistem doğru, belki o son senesinde verim verecek ama o seneyi görmeden e, biz e, düzeni bozmuş oluyoruz yani. Buradan altyapılarda aslında şunu söylemek istiyorum. Birbirimizle irtibat kurmalıyız. Yani bütün Süper Lig kulüpleri birbirimizle bir şekilde artık bu işin içerisinde olduğumuzu bilmeliyiz. Birbirimize bağlı olduğumuzu bilmeliyiz. Bu şekilde çalışmalıyız diye düşünüyorum ben Burak Bey.
Ben kesinlikle katılıyorum.
Sizler de görev almışsınız. Evet, evet.
Evet.
Bu konuda zaten e, sizi destekleyen bir şey söyleyeyim. İzleyen ama e, fikir e, fikri ve bilgisi olmayan arkadaşlarımıza söyleyeyim. Örneğin Selim Küçük Mustafa Hocam, şöyle bir detay var. Ben buna çok dikkat ettim.
Selim. Hı.
E, altyapıda çok dikkat ettiğim bir şeydir bu benim aslında. Sırasıyla U on beş teknik sorumluluğu, U on beş teknik sorumluluğu, U on dört teknik sorumluluğu, U on beş ve U on altı teknik sorumluluğu yapmış.
Evet.
Şöyle bir detay var. Bir hoca aynı oyuncu ekibiyle oyuncular büyüdükçe çalışma imkanı olmuş. İstikrar budur.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani A oyuncusu on beş yaşında Selim hocamın eline gelmiş, on altı yaşında da birlikte çalışmış, on yedi yaşında filizlendikten sonra artık profesyonel seviyeye e, aday gösterildiği için yukarı alınmış.
Tabii tabii. Evet.
E, izleyen ve bilmeyenler için bu harika bir şeydir. Sizler daha iyi biliyorsunuz.
Burak Bey, sizi tebrik ediyorum. Çünkü normalde hakikaten bu çok insanın dikkatini çekebilecek bir durum değil ki futbolun içinde olsa da dikkatini çekebilecek bir durum değil. Biz bunu e, birçok yerden, yani bu yurt dışındaki altyapısı kuvvetli olan kulüplerden de, yerli kulüplerimizden de harmanladığımız şöyle bir mevzu var. Şimdi çocuk on bir yaşında <clears throat> e, öğretmenini, hocasını tanıdığında onu rol model olarak kabul ediyor. on iki yaşında başka bir hocaya devrettiğinizde bir kırılma yaşıyor. Kendi içerisinde futbolla alakalı işte ben oynayabilecek miyim? Hocası ona bir güven aşılamışsa, bir birliktelik yakalamışsa biz onu en azından bir yıl daha devam ettiriyoruz. Kendi gelişimini tamamlaması açısından iki veya üç sene sürdürüyoruz. Sonra on yedi on dokuza geldiğinde işte bir üst kategoriye geçtiğini ona hissettirmek, artık sen burada yalnızsın, artık sen burada kendi yeteneklerinle burada kalacaksın imajını vermek istiyoruz. O anlamda teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir tespit. Ee, bunu da sizle paylaşmak istedim ben de. Doğru. İstikrar aslında bu. Doğru diyorsunuz.
Evet. Örneğin e, bu yıl takip ettiğim birkaç altyapı oyuncusundan bahsedeyim. Kesinlikle verdiğiniz örneği destekleyen bir oyuncu. Tamamen altyapıdan yetişmiş, on bir on iki yaş grubundan gelen ve profesyonel olup A takımda e, sırasıyla kupa maçlarında bu sezon özelinde görev yapan Muhammed, Muhammed Çelik.
Evet. Muhammed Çelik. Doğru, doğru, doğru.
E, izlemeyenler için, scout arkadaşlar için kesinlikle takip edilmesi gereken bir oyuncu.
Çok doğru. <laughs> Evet, yetenekli bir kardeşimiz.
Altyapıdan yetişmiş. İşte bahsettiğiniz istikrar bu.
Evet.
Ve aynı hocalarla çalışmış, teknik ekiple çalışmış ve profesyonel seviyeye gelmiş.
Evet.
Keza
Kesinlikle çok doğru.
e, U on beş takımınızda profesyonel, e, gelecekte profesyonel olabilecek adaylardan Eren Örsoğlu, e, Kerem Peker, bunları e, profesyonel seviyelerde hocalarıyla görüştüğümde ileride e, tamamen şu detay üzerine dikkat çekmek istiyorum.
Eren Örsoğlu. Evet. Evet.
Aynı teknik ekiple çalışıyor. Üzerinde konuştuğumuz, öyle değil mi?
Evet. Aynı teknik. Doğru, doğru. Çok doğru, çok doğru bir tespit. Kerem'i de biz e, biliyoruz. Eren'i de mesela ben şöyle izah edeyim. Kerem iki üç üç yıl önceki Kerem'i biz mesela takip ettiğimizde de Kerem'de bu tip yetenek oldu. Yani ben bireysel olarak konuşmuyorum ama tabii bu yetenekler aslında bizlere geliyorlar. Yani Levent Bey, Burak Bey, inanın bana yetenekler var.
Evet.
Bizler bu yetenekleri hocalarımız elinden geldiği kadar devam ettirmeye çalışıyor ama bir yanlış anlaşılma var.
Sürekli hocamızdan bazı şeyler bekliyoruz. Aslında bu çok büyük sac ayaklı bir operasyon. Veliler bu işin aslında en büyük tarafı, en büyük e, paydası. E, ne bileyim yaşam ortamları, sosyal yaşantıları da bunun en büyük etkenlerinden bir tanesi. Mesela siz Muhammed Çelik'ten bahsettiniz. Bizim şu anda Eren e, kardeşimiz var, Eren Karadağ kardeşimiz. E, şu an kiralık oynayanlardan bir tanesi. Emirhan var. E, birçok aklıma gelmeyen Boğaçan var kalecimiz. Kendi altyapımız iki sene öncesinde bize gelen ama Rizeli bir evladımız. Ümit Ozan Kazmaz'ın oğlu. Yani çok ismini vereceğim. Buradan çok değerli oyuncularımız da var. Biz bunları şu anlamda e, değerlendiriyoruz. Zamanı var. O meyveyi zamanında alacağımız kamplarımız var. İşte e, bunları takip etmek istiyoruz. Şimdi, şimdi şunu, şu dönemde de şunu kabul etmek lazım. Artık yerli oyuncuların topa girmesiyle, yani topa girdiğine kastım hani oyun içerisinde olmasıyla hizmet ettikleri e, amaç çok farklı. Yabancı oyuncular buralarda durmayacaklar. Geçici gözüyle baktıkları dönemler olabiliyor. Çok ciddi paralar harcıyoruz. İnanın bana bu ekonomiye ve biz bizzat sosyal anlamda da bizim ihtiyacımız olan bir durum. Çocuklarımızın hocalarıyla beraber bir üst gruba çıkmalarına tekrar geri gelirsem büyük bir avantaj. Biz bunu doğru olduğunu düşünüyoruz. Bu yöntemle devam ediyoruz.
Evet.
Etmeye de devam edeceğiz Burak Bey.
Örneğin U on yedide Özgür bu sezon çok iyi bir performans gösteriyor.
Evet Özgür, doğru, doğru.
on golle oynuyor bu sezon, takip ettiğim oyunculardan.
Vallahi tebrik ediyorum Burak Bey. <laughs> Eyvallah, çok çok doğru bir tespit yapmışsınız.
Te- teşekkür ederim. Ya bu süreçte e, tabii bu hep gündeme geliyor, hep konuşuluyor. Özellikle e, Covid on dokuz döneminin altyapıya yansımaları nasıl olacak? Bu dönemde e, akademi maçları biliyorsunuz ki Eylül ayına kadar tamamen ertelendi.
İptal edildi.
Bu sezon hedefleri olan takımlar vardı. Türkiye Şampiyonası'na ve gitmek hedefi olanlar vardı. Elit ve Elit A kategorisinde düşmeme veya bir üst lige kategoriye çıkmak isteyen takımlar vardı.
Evet. Vardı.
Sizce Covid, e, Covid on dokuz dönemi öncelikle e, bu yarışmacı grupları nasıl etkiledi? Daha sonrasında altyapının e, üzerindeki etkileri nasıl oldu? Bunlardan bahsedersek çok sevinirim.
Burak Bey şöyle söyleyeyim. E, bence Covid on dokuz süreci altyapıları çok olumsuz şekilde etkiledi. Niye olumsuz şekilde etkiledi? Biz çocuklar göreve geldiğimizde hatta e, çok kısıtlı imkanlar, yani haftada iki gün idman yapabiliyorlardı. Biz bu idman sayısını beşe çıkardık. Haftanın beş gününe, hatta altı gününe çıkardık. Zorlamaya başladık. Ama şimdi öyle bir hale aldı ki bu çocuklar üç aydır idman yapamaz haldeler. Kimisi sağlık açısından futbol futbol oynayayım mı oynamayayım mı tereddütüne bile girerken psikolojik destek e, almaları gerektiği dönemlerden geçiyoruz. Bizler e, bu olgunlukta bile bunu e, yönetemediğimiz durumlar oldu. E, şahsen e, A takımda bile bunları yaşadık. O psikolojide, o durumda olan oyuncularımız bile oldu. Ama altyapıyı tabii ki idman anlamında olumsuz etkiledi. Bir de liglerin ertelenme, yani iptal edilmesi tabii hedefi olanlar, e, bu iş için hakikaten zaman harcayanlar için de tabii üzücü bir durum. Hepimiz için üzücü bir durum. Ama ben şunu düşünüyorum, insan sağlığından daha önemli bir nimetin olmadığı kanısındayız. Bunu telafi edecek bir operasyon içerisine girmemiz lazım Eylül ayında. Onu nasıl yapacağız? Onun çalışmalarını yürütüyoruz. Diğer taraftan e, Ligler seviyesinde, A takım seviyesinde, yani Süper Lig seviyesinden bahsedelim, Türkiye futbolundan bahsedelim. Covid on dokuz bir kere şöyle düşünelim. Hani bazen sallantıda gidersiniz, bir parmak sizi devirir ya da bir parmak sizi e, tekrar e, hayata döndürür diyelim. Şimdi ben böyle görüyorum. Çünkü Türk kulüpleri, Türkiye'deki kulüpler maddi anlamda çok sıkıntılı ve çok temasa yakın. Hani böyle çok ufak bir temasla dokunsanız kaybedeceğiniz kulüpler vardı. İnşallah öyle olmaz. İnşallah, çünkü bir kulübün gitmesi e, yaşadık, gördük. E, kupalarında bulunan kulüplerimiz şu an e, liglerde esameleri okunmuyor. Çok üzücü bir durum. İnanın bana, biz bunları yönetici olarak çok daha farklı bir gözle bakarak, üzülerek söylüyorum. Bence maddi anlamda çok sıkıntı yaşayacağımız bir döneme gireceğiz. Ee, onun için yerli oyuncular çok önemli, altyapı çok önemli. Hani her zaman altyapıya sarılırız bir şey olduğu zaman, işte maddi durum olduğu zaman altyapıdan oyuncu çıkartmaya çalışırız. Bu durumlara gelmeden önce bunun çözümlerini bulmalıyız. Bu durumlara gelmeden önce bunu çözmek zorundayız diye düşünüyorum. Bence etkileneceğiz. Maddi anlamda da etkilenecek Türk kulüpleri, Türkiye'deki kulüpler manevi anlamda da etkilenecekler. İnşallah bu süreci göreceğiz. En az kayıpla atlatırız diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten kulüplerin durumları e, içler acısı diyebilirim. Ama Rizespor çok düzgün yönetilen, çok maddi anlamda da e, geliriyle giderini dengeleyen kulüplerin arasında olduğu için biz tabii şanslıyız ama yarınımız ne olacak? Onun için ciddi bir altyapıya önem veriyoruz. Bu konuyu da bize açtığınız için, bu gündem yaptığınız için de teşekkür ediyorum. Altyapıyı dert ettiğiniz için.
Rica ederim. Ya izleyip e, konu hakkında bilgi sahibi olmayanlar dediğiniz gibi Çaykur Rizespor'un altyapı eğilimini diğer kulüpler gibi e, görenler şu araştırmayı mutlaka yapsınlar. Çaykur Rizespor dediniz ya, bunun önlemini daha önce almıştı diye.
Evet. Evet.
Çaykur Rizespor ile yapılan anlaşmayı bir e, bilmeyen arkadaşlar araştırabilirler. Sizin sözünüzün doğruluğu hakkında bilgi toplayabilirler.
Evet.
Bunu da açıkçası belirt, belirtmek istedim.
Çok doğru. Çok doğru. Eyvallah. <laughs>
Bu anlaşmayı pilot kulüp olarak mı yaptı acaba e, Çaykur Rizespor?
Evet. Tabii şimdi biz göreve geldiğimiz, daha doğrusu ben şöyle bir şey kafamda canlanmaya başladı. Şimdi şehrin en büyük markası Rizespor, Çaykur Rizespor. Eğer bir futbol varsa işin içerisinde bir kere Çaykur Rizespor'un olması gerekiyor diye düşündük. Biz pilot takım mantığıyla yola çıktık ama altyapıda pilot takım uygulamasını gerçekleştiren belki de sayılı kulüplerden bir tanesiyiz. Bunu ilk etapta Çaykur gibi bir e, dev markanın e, altyapı e, ekibi vardı. Biz bu ekiple beraber olmaya başladık. Hem hoca anlamında hem oyuncularımız anlamında bir protokol imzaladık. Bunun da verimlerini almaya başladık. Çünkü niye? Ee, ikimiz de aynı şeyi yapıyoruz ama farklı yerlerdeyiz. Birbirimizden haberimiz yok. Şimdi biz bunu inşallah önümüzdeki yıl yine Rize Belediyesi ile Çaykur Rizespor'un bir anlaşması olacak inşallah. Orada da amacımız bu ve bir pilot takım da projemiz içerisindeydi. Eğer bu rezerv lig olursa bu durumdan biraz vazgeçeceğiz. Çünkü şöyle bakın Burak Bey, ben onu size samimiyetimle anlatayım Levent Bey. Eğer bir e, yapı kurmak istiyorsanız pilot takım için bahsedeyim. Çünkü yıllardır hep yanlışlar bu yönde oldu. Bizim tespit ettiğimiz yanlışlar da bu yönde oldu. Bir, başkanının Sizin yöneticiniz olması lazım. İki, pilot takımın hocasının sizin hocası, hocanızın olması lazım. Oyuncularının sizin oyuncularınızın olması lazım ki orada sağlıklı bir sonuç alırsınız. Eğer pilot takımı sadece maddi anlamda destek olarak görenler bence hayal kırıklığına uğruyorlar. Bizler bu örneğinde daha önce yaşadık. Bence olaya hakim olmak istiyorsanız bir nevi içinde olmak zorundasınız. Yani tamamen başında olduğunuz bir sistem kurmalısınız diye düşünüyorum. Pilot takım uygulamamız da bunun için yapıldı. Ve ben verim aldığımızı, alacağımızı bundan sonra şunu istiyoruz yani. Futbol oynanıyorsa bu şehirde Çaykur Rizespor başında olmasın inanın bana ama kenarında bir yerinde her zaman Rizespor'a ihtiyaç var. Rizespor çünkü bu ligin, arenanın en büyük platformunda görev alıyor. Rizespor her zaman en büyük yerde olmalı ve bu anlaşmanın da içerisinde olmalı diye düşündük ve böyle bir çalışma yaptık. Şu anda iyi gidiyor projemizde. Ben anlatacaktım, siz anlattınız daha önce de. Tebrik ediyorum.
Benim araştırma imkanım olmuştu. Duymuştum daha öncesinde zaten.
Evet. Hı hı.
Bu sezon e, yani bu Türkiye'de nadir gerçekleştiren şeyler. Bunu Türkiye'de bilmeyenler için e, en bilinen Altınordu yapmıştı daha öncesinde.
Evet. Evet.
Çağlar'ı örneğin göndermişti pilot kulübüne.
Hı hı.
Çağlar'ın yetişmesi için. Yani Türkiye'de bunu yapan nadir kulüplerden bir tanesi Rizespor ve bunu e, geçmiş, yani şu Covid döneminden önce yaptığı için de kesinlikle tebrik etmek istiyorum ben.
Evet, evet, evet. Evet.
Önleminizi çoktan almış.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
İşte e, dediğiniz gibi fikir istikrarı, fikir öngörüsü bu.
Evet. Evet, kesinlikle Burak Bey. İnşallah dediğim gibi uygulamada da bu başarıyı yakalarız. İnşallah niyetimiz halis ya, olacak. <laughs>
Serkan Hocam, ben şeyi soracağım. Ee, profesyonel takımda Çaykur Rizespor e, diyelim ki küme düşme tehlikesinden e, kurtulduğu anda e, Ünal Hoca ile illaki temas halindesinizdir.
Hı hı. Evet.
E, altyapıdan futbolcu çıkacak mı kalan maçlarla ilgili?
Hı hı. Kesinlikle biz Ünal hocamızla e, hatta Ünal hocamız da hatta bu anlamda bir e, serzenişi oluyor. Ya Serkan Bey diyor, bir türlü o makastan çıkamadığımız için ben evlatlarımızı sahaya sürmek istiyorum. Şimdi bazen şöyle düşünün Levent Bey, çok aslında kritik bir soru.
Hı hı.
Şimdi diyelim küme düşme hattındasınız ve çok kritik bir maçta, kritik bir anda bizim oyuncumuzu oyuna sokuyorsunuz, genç bir oyuncumuzu. Talihsiz bir hata yapar. O çocuk hayatı boyunca onu unutamıyor çünkü şehrin evladı. Yanlış bir e, ama biz şunu söylüyoruz mesela, yapsın bizim evladımız yapsın diyoruz. Ama buna tahammül edebilecek, ben şimdi görebiliyorum, tahammül edebilecek belli bir yapıda olmayabiliyor. Kırabiliriz, incitebiliriz. Çok ince bir denge. Çünkü o çocuğun oraya geldiğinde e, arkasında birçok arkadaşı da o hayali kuruyor. İşte Muhammed A takıma çıktı, ben de çıkabilirim hayalini kuruyor. Bizim için çok önemli. Ee, Ünal hocamızın en büyük isteği, bizim de en büyük isteğimiz yönetici olarak. Ünal hocamızın da bu isteği var. İnşallah bu durumdan çıktığımızda e, A takımdaki oyuncularımızı, şey altyapıdaki oyuncularımızı A takımda göreceğiz. Bunu, bu anlamda herkes e, emin olabilir.
İnşallah biz de takip ediyor olacağız. <clears throat> Dilerseniz Serkan Bey beş dakika ara verelim.
Evet.
Sonra tek, tekrardan devam edelim.
Tabii ki, tabii ki. Tamam, tamam Levent Bey.